Herkese merhabalar. Advice Yurtdışı Eğitim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben eğitim danışmanlarından Belgin. Sen de yurt dışında dil eğitimi almayı düşünüyor ve hangi okula gideceğine karar veremiyor musun? O zaman sana güzel bir önerim var. English Path bence tam senin okulun. Neden olduğunu sen de merak ediyorsun, değil mi? O zaman seni çok fazla meraklı bırakmaya gerek yok. Yerini al, arkana yaslan çünkü benim okulum English Path başlıyor. Birleşik Krallık'taki en prestijli yüksek öğretim kolejlerinden biri olan ve G B S'yi bünyesinde bulunduran Global Education Group'un bir parçası olan English Path Dil Okulları, İngiltere'de Londra'da iki, Manchester, Leeds ve Birmingham'da birer tane olmak üzere toplam beş farklı kampüse sahip. Ancak sadece İngiltere'deki kampüslerle yetinmeyen ve farklı ülkelerde de açılan okul, Malta ve Dubai'de tüm dünya öğrencilerine yüksek standartlarda eğitim sunmaktadır. En önemli özelliklerinden biri olan kampüsleriyle adeta göz dolduran English Path'te İngilizce öğrenirken kendinizi bir üniversiteden eğitim alıyor gibi hissetmeniz çok normal. Çünkü okul G B S bünyesinde olmasından dolayı gerçekten de üniversite kampüslerin içinde konumlanıyor. Evet evet, üniversite kampüsünde dil eğitimi. Siz daha önce hiç böyle bir şey duydunuz mu? Bence duymadınız. Üstelik bu durumun ana dili İngilizce olan veya çok iyi İngilizce konuşabilen öğrencilerle kampüs içinde etkileşime girerek dil becerinizi kolaylıkla geliştirmenize olanak sağlaması da cabası. Üniversite kampüslerinde eğitim vermesinin yanı sıra English Path dil okullarında kütüphaneler, kampüs içinde bulunan kafe ve restoranlar, öğrenciler için özel olarak oluşturulmuş çalışma alanları ve bilgisayar odaları gibi birçok çeşitli imkanda bulunmakta. Ortalama on on beş kişilik sınıflarda uzman ve deneyimli eğitmenler tarafından ders verilen English Path'te genel İngilizce, yoğun İngilizce, iş İngilizcesi, akademik İngilizce ve sınav hazırlık programları gibi tam da sizin ihtiyaçlarınıza uygun pek çok farklı başlıkta eğitim almak mümkün. Tüm bu muazzam özelliklerin yanı sıra öğrencilerine birçok sosyal aktivite seçeneği de sunan okul, şehir içi geziler, bowling turnuvaları, futbol maçları, konserler gibi farklı etkinliklerle öğrencilerine dil öğrenirken aynı zamanda eğlenceli bir sosyal yaşam sunmayı da ihmal etmiyor. Yani kısacası sizin anlayacağınız English Path'te eğitim ve eğlence hepsi bir arada. Peki, okul harika.
Kampüslerde muazzam. Konaklama imkanları nasıl dediğinizi duyar gibiyim. İçiniz çok ama çok rahat olsun. İsterseniz başka öğrenciler ile bir arada yaşayarak daha sosyal olabileceğiniz yurtlarda kalmayı tercih edin. İsterseniz bir ailenin yanında misafir olarak onların yaşamlarına konuk olun. İsterseniz de ben bağımsız biriyim kardeşim, kendime özel alanlarım olmalı diyerek paylaşımlı öğrenci evlerini tercih edin. Ama neyi tercih ederseniz edin. Siz siz olun, English Path'te İngilizce öğrenme deneyimini yaşamayı sakın ama sakın ihmal etmeyin. Artık English Path'in neden tam sana göre olduğunu anladın değil mi? Bence anladın. Hiçbir dil okulunda bulamayacağın imkanlarla English Path seni bekliyor. Sen de hemen şimdi iletişim kanallarımızdan bizimle iletişime geç. Uygun ve avantajlı fiyatlar, uzman danışman kadrosu ve Advice farkıyla English Path'te İngilizce öğrenmenin tadını çıkar. E hadi aramak için daha neyi bekliyorsun? Ben Belgin, sizlere en prestijli ve en kaliteli dil okullarından biri olan English Path'i tanıttım. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.